Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yani L P S Lokum T V, ben L P S Lokum T V'den Lale. Bugün sizlerle birlikte bir miniş bir emojinin ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Ee, gerçekten bu seriyi devam ettirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ama ondan önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. otuz sekiz abone olmuşuz. elli aboneye gerçekten az kaldı, çok az kaldı arkadaşlar. Eğer elli abone olursak arkadaşlar yeni üçlü ya da ikili miniş açılımı gelebilir arkadaşlar. Çünkü annem söz verdi. <laughs> Evet, bu yüzden bir an önce elli abone olalım arkadaşlar. Ay, daha az önce, daha sanki dün daha yirminci abonemi kutluyordum. Neyse, <laughs> hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdi L P S Lokum T V'ye bağlanıyoruz. Ay, düştüm. Evet arkadaşlar, Lale'nin dediği gibi otuz sekiz abone olduk. Gerçekten çok mutluyum ve bir miniş bir emojiye başlıyoruz. Eğer bilmeyenler bir miniş bir emojiyi, önceki videomu da şuraya kapak fotoğrafını, resmini koyarım. Oradan bakıp kanalımdan bulup izleyin arkadaşlar, kuralları bilmeyenler. Çünkü tekrar anlatarak zaman kaybetmeyin. Hazırsanız ilk minişimiz gelsin. İlk minişimiz açılışı yapan, yani hem açılışı yapan hem de benim kapak resmim olan miniş, yani Lale. Bu benim en sevdiğim miniş arkadaşlar. Gerçekten çok sevimli. Ben çok sevindim. Evet, ben bu minişi arkadaşlar böyle çok havalı ben, havalı bir emojiye benzetiyorum. Şuraya emojinin fotoğrafını koyalım. Evet arkadaşlar, çünkü gerçekten ama gerçekten havalı bence. Şimdi minişimizin yüzüne de gelsin emoji. Evet arkadaşlar, bence gerçekten güzel. Yani güzel uyuyor bana göre. Sizce uydu mu? Evet, neyse, ikinci minişimize geçelim. O zaman hazırsanız ikinci minişimiz Kivi gelsin. Kivi de benim ikinci minişim arkadaşlar. Minişler Türkiye, minişler geri döndüğündeki ikinci minişim. Gerçekten onu da çok seviyorum. Tam ben bunda matematik hocası tipi bulduğum için arkadaşlar ben bu minişi çok bilgili bir miniş olarak görüyorum. Hem matematik hocası hem anne hem de güzel bir anneanne olur bunlar. Bu yüzden bunu şu şekilde şuradaki emojiye benzetiyorum. Yani sadece gözlük olup normal duran bir emoji bulamadığım için dişleri öndeki, yani eğer varsa yanlış Evet, işte böyle bilgilendirici bir tip görüyorum. Ve sizce de böyle bilgilendirici anne tipi gibi bir şey değil mi? Ama bana göre matematik öğretmenine daha çok benziyor. Okul videolarında şey, bunu matematik hocası olarak kullanıyorum. Tabii okul videosu çekersem. Evet, şimdi sırada ikinci minişimiz gelsin. İkinci minişimiz de benim üçüncü minişim olan Kiraz. Kiraz'ı da gerçekten çok seviyorum. Çok tatlı bir miniş, pembiş üstelik. Ve ben bunu çok ama çok sevimli, kawaii buluyorum. Bu yüzden onu şuradaki yanaklarında kalp olan emojiye benzetiyorum. Sizce de benzemiyor mu? Çünkü çok sevimli. Hiç böyle, yani çok masum bir tipi var. Hiç şey değil. Ne havalı ne kötü bir tipi var. Çok şirin bir tipi var. Evet, emojiyi koyduk zaten. Kafasına da geldi. Evet, şimdi ikinci ay, ikinci diyorum işte. Dördüncü minişimiz, yani bu videonun son minişine geçelim. Evet, son minişimiz de benim yine çok sevdiğim ilk zamanlarda e, şeyim olan, ne deniyordu adı unuttum. Şeyimde işte kanal fotoğrafında olan Vienna ve bu Suzy panda miniş. Bu da gerçekten bence çok tatlı. Bu yüzden onu, ama bana göre aynı zamanda meraklı bir miniş gibi de görünüyor. Bu yüzden onu şu şekilde bir gözünde gözlüğümsü şey olan emojiye benzetiyorum. Emoji hemen gelsin. Ve minişimizin yüzüne de otursun emoji. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bütün minişler sahneye gelsin ve tekrardan bir e, yüzleri görsün hangi emojiye benzedikleri. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi tekrardan emojilerin hepsi gelsin ve bakın. Ve bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir miniş bir ay konuşamadım. Bir miniş bir emojinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve elli abone yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.